Hay maşallah. Hay maşallah. Kepçeyi getireyim mi kepçeyi? Dur dur dur, kepçe getireyim. Gelmiyor. Bek. Tüh. Necat abi.
Tamam mı?
Ana. Hay maşallah be.
Ay kitabı Yaşayasın.
Hay maşallah be. Hay maşallah.
Sen ne dedim sana?
Sen ne dedin? Büyük balığa büyük yem dedin değil mi?
Aynen. Büyük balık büyük yer.
Hay maşallah. Necat abi çok güzel ya. Baksana. Maşallah maşallah Necat abi.
Bir dakika. Alalım kancayı da.
Bu erkek ha.
Erkek mi?
Evet.
Atayım mı suya?
Yok canım. Bayağı güzel ama maşallah.
Ay maşallah. Su temiz.
Dur seni şöyle bir çekeyim balıkla. İlk balığımızı aldık ya. Birkaç tane daha aldık ama bu çok iri, çok çok güzel heyecan yaptırdı. Bak Necat abi bana şöyle. Hay maşallah.
Abi balığın hası kuyruklarını da yemişler.
Evet, çok güzel. Bakalım inşallah biraz daha tutabileceğiz mi bakalım.
Evet.